Sevgili seyirciler, Cinkaya Sosyete Pazarı işletmecisi Birol Karataş'la birlikteyiz. Evet efendim, Gaziantep Lezzet Günleri başladı. Cumartesi gününe kadar da burada görüyoruz. Büyük bir şölen var. Neler söylersiniz?
Hoş geldiniz öncelikle. Biz yıllardır bütün Türkiye'de festival yapmış büyük bir şirkettik. Pandemi sürecinde buna ara verdik. Bu arada Cinkaya Sosyete Pazarı'nı işletiyoruz. Kültürümüz çok geniş. Ülke olarak çok değişik lezzetlerimiz var. Arkadaşlarımız gerçekten yerinden, yöresinden, dolaplarına etleriyle ve kültürleriyle geldiler. O damak tatlarıyla geldiler. Bu lezzetlerimizin tamamını Denizli'de bizi yaşatmayı çok seviyoruz. Denizli'de bu işlerin önceliğini yapmış olmaktan gurur duyuyoruz. Biraz az oldu ama öz oldu. Çok güzel bir şekilde bunu burada tanıtmaktan gurur duyuyoruz. Bütün Denizli'yi burada bir görmek istiyoruz. Pandemi kurallarına son derece uyarak ustalarımızın lezzetlerini görmelerini rica ediyoruz.
Efendim, Gaziantep'e özgü tatlılar, katmer, aklınıza ne geliyorsa var değil mi?
Hemen hemen hepsi var. Yani öz bildiklerimiz, bütün kebaplarımız, her gün günlük tatlımız geliyor. Kendimiz şahidiz. Sabah gelen tatlı akşama kadar kalmadı. Bugün başladık. Hepsi orijinal. Kağıt kebaplarından tutalım, tamamının burada görülebileceği bir şekilde hazırlandık.
Evet. Cumartesi gününe kadar herkes gelip bu lezzetleri tadabilir ve gönül rahatlığıyla alışverişlerini yapabilir. Tüm hijyen kurallarına uyuyoruz diyorsunuz.
Kesinlikle kendimize dikkat ediyoruz. Tamamı içli köftesi, çiğ köftesi tamamına burada görebiliyoruz.
Peki efendim, cumartesiden sonra Cinkaya Sosyete Pazarı'nın bu tür etkinlikleri de devam edecek mi?
Bu bir başlangıç. İnşallah daha güzel etkinliklerle yerinde zamanında yapacağız. Dönem dönem bizi takipte kalırlarsa sosyal medya hesaplarımızdan güzel etkinlikler planlıyoruz. Bu pandemi sürecinde bu bir alıştırma diyoruz. Ön alıştırma, inşallah güzel şeyler olacak.
Evet, şimdi de yanımızda Denizli Gaziantep'ler Derneği Başkanı Sayın Masum Demirel var. Evet efendim, Gaziantep'in lezzetlerini Denizlilerle buluşturuyorsunuz. Sosyete Pazarı ile birlikte neler söylersiniz?
Uzun zamandan beri bunun hayalini kuruyorduk. Böyle bir güzel yemek şölenini Denizli'de yapıp Denizli ve Gaziantep'li hemşerilerimize bu güzel lezzetleri tattırmak için uğraş veriyorduk. Bu arada epey bir çalışma yaptık fakat bugüne kısmet oldu ve sosyete pazarının sahibi Birol Bey sağ olsun kendi mekanının önünü bize tahsis ederekten bu güzel günü burada yapmamıza vesile oldu. Kendisine de sizlerin önünde teşekkür ediyorum. Ve bu güzel Gaziantep yemek şenliğine, şölenine bütün Denizlili ve Gaziantep'lere, hemşerilerimizin hepsini buraya davet ediyorum. Teşekkür ederim.